Merhaba sevgili dostlar. İlk videomuzda macOS işletim sistemi ile beraber gelen ve sistemin ayrılmaz bir parçası olan Finder'ı incelemeye çalışacağız. Finder, bilgisayarınız açılır açılmaz çalışan, arka planda sürekli çalışan bir uygulama. Ne işe yarıyor? Aslında genel olarak bir dosya yöneticisi. Dosya yöneticisi olmasının dışında içermiş olduğu güzel araçlar sayesinde aslında günlük işlerimizi kolaylaştıran pek çok özelliğe de sahip. Şimdi bakalım Finder'da neler varmış. Belki fark etmişsinizdir. Ekranın üzerinde herhangi bir simge, herhangi bir ikon göremiyorsunuz. Herhangi bir şey göremiyorsunuz. Bu benim çok temiz çalıştığımdan değil. Bazı özellikleri kapattım ki beraber açalım diye. Mesela Finder menüsünden tercihlere gelelim ve biraz kurcalamaya başlayalım. Masa üstünde görünmesini istediğimiz simgeleri bu bölümden seçiyoruz. Mesela diyoruz ki sabit disklerimiz görünsün, harici disklerimiz görünsün, USB'den takmış olduğumuz cihazlar, CD'ler, DVD'ler ve iPod'lar, eğer harici olarak bağladıysanız bilgisayarınıza bunlar ve bağlı sunucular, network'ünüzde bulunduğunuz ağ üzerinde bağlı olduğunuz disklere de buradan ulaşabiliyorsunuz. Masa üstünde görünmesini sağlayabiliyorsunuz. Yeni bir Finder penceresi açıldığında ekrana ilk olarak neler görünsün, neler gelsin derseniz de onu da buradan ayarlıyorsunuz. Şu an fabrika çıkışı ilk hesabı kurduğunuzda genelde son kullanılanlar olarak gelir karşımıza. Ben bunu şu an masaüstü olarak değiştireyim ve bu pencereyi kapatayım. Şimdi tekrar Finder penceresini kapatalım ve Finder'ı açalım. Evet, şu an masa üstünde herhangi bir simge olmadığını, herhangi bir dosya olmadığını görüyorum. Mesela gelelim buraya bir yeni klasör diyelim. Test klasörü diye de bir isim verelim kendisine. Evet, test klasörü olarak masa üstümüzde bunu görüyoruz. Şimdi Finder penceremizde neler var? Sol tarafta favoriler diye bir bölüm görüyorsunuz. Favoriler sık kullanmış olduğunuz klasörlere hızlı ulaşmanızı sağlayan aslında kısa yollar. Son kullanılanlar, uygulamalar, masaüstü belgeler, indirilenler gibi Apple bunları buraya yerleştirmiş. Ama isterseniz kendiniz buraya sık kullanmış olduğunuz projeleriniz, dosyalarınız, dokümanlarınıza ait klasörleri sürükle bırak metoduyla ekleme şansınız var. Örnek veriyorum, ben test klasörünü buradan tutup diyorum ki en üstte görünsün. Bundan sonra her Finder penceresini açtığımda sol başta test klasörünü göreceğim ve tıkladığımda bu klasörün içeriğine ulaşacağım.
Hemen onun altında konumlar bölümü var. Konumlar bilgisayarımıza bağlı olan diskleri, ağdaki diskleri, ağdaki diğer bilgisayarları veya harici olarak takmış olduğumuz diğer ekipmanları görmemizi sağlıyor. Etiketler diye bir bölüm, ileride birazcık bunu detaylandıracağız. İstediğiniz dosyaya farklı etiketler vererek dosyanın konumunu değiştirmeden hepsini bir arada derli toplu görmenizi sağlıyor. Evet, bu güzel bir şey. Bunu birazdan değineceğiz. Şimdi gelelim Finder penceresinin genel özelleştirmesine. Finder penceresini ilk açtığınızda yukarıda küçük küçük simgeler görüyorsunuz. Bu simgeler ekranda görmüş olduğunuz öğelerin listelenme türünü değiştirecektir. Görüntülenme türünü değiştirecektir. Örnek verelim, Finder dokümanları diye bir klasörümüz var. Bu klasörün içerisinde ben istersem bunları küçük simgeler halinde gösterebilirim. İstersem liste halinde gösterebilirim. İstersem klasörleri hiyerarşik olarak yan yana sıralayarak gösterebilirim. Veya bilmiyorum işinize yarar mı, kullanışlı olur mu? Galeri şeklinde gösterebilirim. Alt tarafta küçük simgelerle, orta tarafta da genel görünüm ve sağ tarafta küçük dosya ile ilgili kısa açıklamaların olduğu bir görünümle listeleme şansım var. Ben genel olarak liste tipini tercih ediyorum. Çünkü burada hem dosya adını, hem değişiklik tarihini, hem dosyanın büyüklüğünü çok rahat görebiliyorum. Sütun başlarına tıklayarak sıralama yönünü değiştirebiliyorum. İşte küçükten büyüğe, büyükten küçüğe ya da A'dan Z'ye, Z'den A'ya gibi. En çok tercih ettiğim özellik, görüntüleme özelliği bu. Bunun haricinde bu pencerede başka neler koyabiliriz, neler ekleyebiliriz? Mesela şu an ben bir klasörün içerisindeyim ama bu klasörün nerede olduğunu, hangi diskte, hangi klasörün belki bir alt klasörü olup olmadığını anlayamıyorum. Bunu anlamanın birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi pencerenin en üst noktasında bulunan, en tepesinde bulunan Finder dokümanları klasörün adına sağ tıklamak mouse ile. Burada diyorum ki ya demek ki bu bilgisayarımın içerisinde data 2 TB diskin altında Finder dokümanları diye bir klasörmüş. Bir alt klasöre girelim, buradan bakalım. Evet, bu sefer görüyorsunuz klasörlerin detaylarını bu şekilde görmeye başladım. Veya bunu böyle uğraşmaktansa sürekli gözümün önünde olmasını istiyorsam görüntü bölümüne gelip, menüsüne gelip yol çubuğunu göster seçeneğini aktif ederek her Finder penceresinin altında dosyanın hangi klasörde olduğunu, şu an bulunduğunuz klasörün hangi klasörde olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Yine görüntü menüsünün altında durum çubuğunu göster dediğiniz sefer ise Bulunduğunuz klasörün içerisinde kaç öğe var ve bu bulunduğunuz diskte ne kadar boş yeriniz kalmış, bunları gösteriyor. Mesela modül klasörüne girelim. Burada 45 öğe varmış. İsterseniz seçtiğiniz öğelerin sayısını gösteriyor. Bunu genelde çoklu seçim yaparken kullanabilirsiniz. İşte birden fazla seçim yapmak için isterseniz mouse ile tarayarak seçim yapabilirsiniz. Veya atlayarak seçim yapmak için bir öğeyi seçip klavyeden Command tuşuna basıp diğer öğeleri seçerek kaç tane öğe seçtiğinizi bu ekranda görebilirsiniz. Galeri görünümünde ekranın sağ tarafında bulunan özet ekranını, özet alanını isterseniz diğer görünümlerde de açma şansınız var. Bunun için klavyeden Command, Option ve P tuşuna basarak, pardon, bakın burada yanlış yaptık. Shift Command P tuşuna basarak ekranın sağ tarafında görüntüleme penceresini açabilirsiniz. Böylece seçmiş olduğunuz dosyanın veya klasörün özelliklerini ekranın sağ tarafına atabilirsiniz. Bir başka Finder ipucu daha. Şu sağ taraftaki pencereyi kapatayım. Benim çok tercih ettiğim bir pencere değil. Bir klasörün içerisinde bir sürü dosyanız var ve bu dosyalar içerisinde örnek veriyorum. Excel dokümanları içerisinde bir doküman arıyorsunuz. Mesela dosya türüne tıklayalım. Tür olarak sıralayalım. Burada bakalım. Evet, Microsoft Excel 3 tane dokümanımız varmış. Şimdi normalde bir dokümanın içerisinde ne olup olmadığını anlamak için o dokümana iki defa tıklayıp ona ait olan uygulamanın açılmasını bekliyorsunuz. Ardından dokümanın açılmasını bekliyorsunuz. Bu da ciddi bir zaman kaybı. Bir de eğer birden fazla doküman arıyorsanız ve her defasında bu değilmiş kapatayım, bir daha açayım, bir daha açayım diye uğraşmak yerine Finder bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Dokümanın üzerine tıklayıp klavyenizden aralık çubuğuna bastığınızda o dokümanın bir ön görünümünü gösteriyor size. Doküman tipi ne olursa olsun bütün hepsinde bu özellik geçerli. Bir Excel dokümanı açtım. Bu aradığım doküman bu muydu? Değil. Klavye ile bir alt ok tuşuna bastım, bir sonraki dokümana geçtim. Alt ok tuşuna bastım, bir sonraki dokümana geçtim. Tekrar aralık çubuğuna bastığımda ön görünümü kapatacak. Böylece aramak istediğim, bulmak istediğim veya açmak istediğim dokümanı daha dokümanı tamamen açmadan içini ön görünümde izleyerek bulmamı sağlıyor. Bu da bana ciddi bir zaman kazandırıyor. Örnek verelim, bir Word dokümanı. Word dokümanının üzerine tıkladık. Yine aynı şekilde ön görünümünü açtı. Bir fotoğraf, fotoğrafın üzerine tıkladık, ön görünümünü açtı. Bir video dosyası üzerine tıkladık, yine ön görünümde açtı. Herhangi bir ekstra uygulama açmaya gerek kalmadan aralık çubuğu ile bu dosyaların ön görünümlerini yapabiliyorsunuz. Hatta ve hatta Photoshop uygulamalarında bile, Photoshop dokümanlarında bile bu geçerli. Evet, Finder'ın böyle güzel bir özelliği var. Bir özellik de arama özelliğimiz. Klavyeden Command F tuşuna basarak arama penceresini açabiliyoruz. Varsayılan arama olarak her zaman bu Mac çıkıyor. Şu an içinde bulunduğum klasörü seçmek istiyorsam, eğer içinde bulunduğum klasörde Command F tuşuna bastıysam otomatik olarak bana hangi klasördeysem onun içerisinde aramamı sağlıyor. Finder dokümanlarının içerisine girip burada aramak istediğim dokümanla ilgili bilgileri yazarsam, mesela JPG yazdım, görüntü türlerini aradım, aramak istiyorum dedim. Otomatik olarak o klasörün içerisinde bulunan bütün JPEG dosyaları bana sıralamış oldu. Gelelim bir de etiketleme mevzuna. Etiketleme ne işimize yarayacak? Farklı konumlarda bulunan dosyaları, dosya tiplerini, klasörleri sanki tek bir konumdaymış gibi görmemizi sağlayacak etiketler. Örnek verelim. Dedik ki şurada bir Excel dokümanımız var. Buna sağ tıkladık. Bunu ben kırmızı etiketlemek istiyorum. Bu benim için öncelikli işlerden biri. Örnek veriyorum. Ardından dedim ki bu fotoğrafta yine öncelikli işler arasında belki iki dosya birbiriyle ilişkili olabilir. Şurada da bir tane doküman dosyam varmış. Bu da öncelikli işler arasında. Ben bu üç dosyanın yerini değiştirmeden kırmızı ile etiketledim. Herhangi bir Finder penceresindeyken bu Finder penceresini kapatalım. Tekrar bir Finder penceresi açalım. Varsayılan pencere masaüstü olarak geldi. Sol tarafta bulunan kırmızı etikete tıkladığımda az önce benim etiketlemiş olduğum dosyaları burada görebiliyorum. Lokasyonunu, yerini değiştirmeden tek bir ekranda bunları görme şansım var. Bunun gibi istediğiniz renklerde veya istediğiniz isimlerde etiketler oluşturarak, etiketleri nasıl oluşturuyorum? Finder'da tercihlere giriyorum. Etiketler bölümüne gelip burada istediğim tipte bir isim verebiliyorum. Diyelim ki önemli dosyalar. Bunun da rengini buradan belirleyebiliyorum. Diyorum ki yeşiller önemli olsun. Ve ardından bir dosyaya istersen birden fazla etiket verme şansım var. Şu an burada son vermiş olduğum önemli etiketini göremiyorum. Hemen etiketler kısmına geliyorum ve diyorum ki bu önemli etiketine de sahip olsun. Evet, şu an bu dosyada hem kırmızı hem yeşil iki tane etiketim var. Ve ben önemliye tıkladığımda da sadece bu dosyayı tek başına görebiliyorum.
Yine dönelim Finder dokümanları klasörümüze. Birçoğunuz Chrome'da veya Safari'de sekmeli dolaşmayı biliyorsunuzdur. Aynı anda birden fazla web sitesini tek bir pencere içerisinde açabiliyorsunuzdur. Aynı şeyi Finder'da yapma şansınız da var. Klavyeden Command T tuşuna basarak yeni bir sekme açabilirsiniz. Yine bu yeni sekme sizin varsayılan görüntüleme ekranınızda açılacaktır. Yani masa üstünde. Bakalım şimdi test klasörünün içerisinde bir şeyimiz yok. Burada Finder dokümanları penceremiz var. Herhangi bir tanesini buradan alıp buraya kopyala ve yapıştır yaptık. Ctrl C, Ctrl V, yani Command C, Command V. macOS tarafında konuşacak olursak. Birden fazla sekmeyi Command T tuşuyla veya bu pencere üzerindeki artı tuşuyla arttırarak çalışmalarımızı yapma şansımız var. Eğer bu pencereyi, bu sekmeleri pencereden ayırmak istiyorsak kulağından tutup pencerenin dışına sürüklemeniz yeterli. Böylece burada sadece iki pencerem kaldı sekme halinde. Burada da sadece bir tane sekmem var. Fakat gün içerisinde sürekli farklı klasörleri açarak çalışıyorsanız bazen öyle oluyor ki onlarca 20'şer tane, 30'ar tane pencere üst üste biniyor. Bunları tek bir arada toplamak için ise Finder'da pencere menüsünün altında tüm pencereleri birleştir diyerek hepsini tekrar bir araya getirme şansınız var. macOS tarafında Windows'dan macOS'a geçenler için büyük bir sıkıntı kesme ve yapıştırma. Kopyalama ve yapıştırmada sorun yok. Command C, Command V. Ama kesme ve yapıştırma konusunda Mac kullanıcıları biraz sıkıntı yaşıyorlar. Bunun için ne yapıyorlar? Bir yerden dosyayı kopyalıyorlar. Diğer tarafa yapıştırıyorlar. Ondan sonra tekrar dosyanın eski konumuna gidip buradan dosyayı çöpe atıyorlar. Bunun yerine şöyle bir şey kullanma şansımız var. Kopyalamak istediğimiz, taşımak istediğimiz, yani kesip diğer tarafa taşımak istediğimiz dosyayı normal Ctrl C ile, Command C ile kopyalıyoruz. Yapıştırmak, taşımak istediğimiz yere geldiğimizde ise Alt, Command V tuşlarına basıyoruz. Böylece eski konumdaki dosyayı kesip yeni konuma taşımış oluyoruz. Çok fazla uzatmayayım. Bugün bence bu kadar ipucu yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.